Peki, çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ne diyorlar?
Olumlu gelişmeler varmış. Bilinci daha tam açılmamış ama belirgin tepkiler veriyormuş.
Böyle böyle iyileşecek inşallah.
Baba, sana gülüyor gördün mü?
Sana öyle geliyor kızım. Daha ne anlıyor ki gülsün?
Anlaması böyle bakar mı? Ne tatlı oldu değil mi baba?
Ay.
Ablam geldi.
Ay hele şükür.
Abla nerelerdeydin?
Dolaştım biraz.
Merak ettik kızım, kaç saat oldu? Telefonunu da açmıyorsun.
Duymamışım. Sessizde kalmıştır.
Bekleyemedik seni, yedik biz.
İyi yaptınız.
Hadi otur sen de doyur karnını.
Tokum ben.
Bak şimdi.
Aç değilim anne. Merak etme, çok iyiyim. Hazır Umut yokken kendime zaman ayırdım. Gezdim, boş boş dolaştım. Kafamı dağıttım geldim.
Arada lazım.
Hastaneyi aradım şimdi. Oğuz dünden iyiymiş bugün.
Çok iyi. Bizimkiler aradı mı hiç?
Yo.
Umut'un mama saati.
Merak etme, aç bırakmazlar, yedirmişlerdir.
Hı hı.
Ah ana işte.
Hadi hop hop.
Umut, Umut bak.
Ah.
Umut bak bak kuş uçuyor. Bak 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 kuş uçuyor bak.
Umut. Hop.
Umut,
Oğlum aç ağzını Umut.
Anası gibi inat.
Umut bak canım.
Umut hadi canım.
Oğlum yesene. Allah'ım.
Umut bak uçak iniyor şimdi.
Susun, kafam şişti. Çocuğu da korkutuyorsunuz büsbütün.
Umut hadi. Oğlum hadi.
Ya
Hadi.
Umutcuğum.
uğraşmayalım bence, yemeyecek baba. Bırakalım, acıkınca ister nasıl olsa. Hop hop.
Geldiğinden beri vık vık edip ağlayıp duruyor. Var onun bir huysuzluğu.
Heh. Ver biraz oyalayayım. Sen de şunları kaldır. Baksana sıkıntıdan kıpkırmızı oldu yanakları. Gel bakayım gel.
Bak.
Karnını ovala karnını.
Gel oğlum gel.
Belki dışarı çıkamıyordur.
Gel bak. Gel.
Umut ne
Ondandır
Gel.
oldu Umut?
sıkıntısı. Ne oldu?
Ateşi var galiba bunun.
Getir bakayım getir, ben anlarım.
Gel bakalım, gel bakalım. Hop.
Oo, ne galibası Tahsin. Yanıyor çocuk.
Ben içeri sıcak diye bunaldı sandım. Gerçekten var mı?
Koşun dereceyi getirin içeriden.
Sen de soy üstünü hafiflet biraz. Eyvahlar olsun, görüyor musun?
Dur bakayım oğlum, dur, dur.
Demezler hasta yolladık diye.
Dur.
Bir aldınız hasta ettiniz çocuğu derler.
Tamam.
Allah'ım sen koru ya Rabbim, sen koru ya Rabbim.
Tamam oğlum. Oğlum tamam, tamam. Dur bakayım, dur. Hop.
Deniz, temiz bir bez ıslat getir, alnına koyalım.
Tamam kuzucuğum, tamam, tamam.
Hey Allah'ım, hey Allah'ım.
Dur, tamam oğlum, tamam. Gel bakayım, gel. Şşş, piş, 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 piş.
Baba.
Heh. Getir, getir.
Hasta olmasın.
Tamam, tamam oğlum, tamam. Geçti, geçti oğlum, geçti, geçti.
Al baba ıslak bez.
Alnına koy, alnına. Heh, dur. Heh, bastır öyle.
Umut ne oldu sana ablacığım?
Üst komşu geldi ya bugün sevdi.
Ay kuzum benim. Tamam.
Onun nazarı değdi. Ay bir şey olursa ne deriz anasına?
Tamam oğlum Umut dur.
Tahsin.
İyi insan lafının üstüne arıyor bak.
Alo?
Fikret. Telaşlanma ama bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Umut'un ateşi çıktı.
Ya kaç?
38,5. 39'a geliyor.
Ay ne olmuş?
Ben aradım doktorunu, hastaneye götürün dedi. Aradı hastaneyi de. Asistanı varmış nöbetçi. Hemen götürüyorum şimdi. Haberin olsun diye aradım.
Tamam. Tamam, oraya geliyorum ben de.
Abla ne oluyor?
Hayır, senin gelmene gerek yok. Sadece haberin olsun dedim.
Ne demek gerek yok Tahsin? Çabuk gidin siz. Geliyorum ben de.
Fikret.
Umut ateşlenmiş, hastaneye götürüyor Tahsin.
Aa.
Ay nesi varmış?
Bilmiyorum, ateşi varmış işte.
Vah yavrum. Üşüttü mü acaba? Bakamadılar, görüyor musun?
Bekle ben de geleyim seninle.
Gerek yok, ben giderim.
Ara bizi, merak ederiz Fikret.
Aa Leyla, telefonum, çabuk.
Ay.
Ay Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Başka bir şey lazım mı Fikret?
El dezenfektanlarından da alır mısın?
Ha tamam. Anneni arayacaktın.
Ha evet.
Ateşi düşünce nasıl rahatladı?
Canım benim.
Ablam mı?
Evet.
Alo abla.
Leyla'cığım şimdi hastaneden çıktık biz. Umut kızamık olmuş.
Aa, kızamık mıymış?
Aa,
Okulda da salgın var.
niye söylemiyorsun kızım?
Ne bileyim.
Döküntüler ufak ufak başlamış.
Ahu'ya da geçmiş midir?
Ay Allah korusun.
İnşallah geçmemiştir. Bir iki gündür Umut'un huysuzluğu var diye yan yana getirmiyordum Ahu'yla ama... Bir göstermek lazım doktora.
Üf, Umut'un aşısı yok muydu?
Var var.
İlkini oldu tabii ama... Yine de kapmış baksana. Olabiliyormuş bazen.
Hay Allah ya.
Ama hafif geçirecek dedi doktor. Bir iki güne kadar döker biter dedi.
Üf.
Ayşe okuldan getirdi herhalde.
Öyle diyor zaten. Okulda salgın var diyor. Ahu'yu da kucağına aldın. Ya ona da geçtiyse?
Ben nereden bileyim, isteyerek mi yaptım?
Üzme şimdi çocuğu, olan oldu. Eczaneye geldik, ilaçları alacağım.
Tamam sen yıka elini yüzünü. Yaklaşma bebeğe, ne olur ne olmaz.
Kabak benim başıma patladı öf ya.
Duyamadım abla, ne dedin?
Ben Umut'u Tahsinlere götürüyorum dedim. Ahu'yla yan yana gelmesinler birkaç gün.
Bırakıp dönecek misin?
Hayır canım. Ben de yanında kalacağım tabii.
Ne diyor?
Umut'u Tahsin abilere götürüyorlar.
Fikret.
O da kalacakmış.
Ne yapayım, bırakamam ki Umut'u.
Tabii canım.
Kalsın kalsın. Getirmesin tabii ya. Ne var? Konuşmak için vakitleri olur.
Tamam, ben de Ahu'nun doktorunu bir arayayım da.
İyi nöbetler.
Sağ olun, geçmiş olsun.
Ara ara. Keyfi yerinde ama değil mi? Bir şey yok.
İyi vallahi, iştahı da yerinde.
Mesele yok o zaman. Ama yine de bir doktoruna sor.
Arayacağım.
Hadi konuşuruz sonra.
Canım benim.
Tamam, geçmiş olsun.
Selam evdekilere.
Hadi bay bay.
Tamam mıyız?
Hı hı.